Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Joker Sadık Dostu istiyorum. Lütfen verin, tamam mı? Ben bu tip ay, Bunlar ne veriyor? Bakalım. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Melisa'cığım, Tiki verir misin? Tiki Tiki. My name is Tiki. Tiki Tiki Tiki. Bunu verim, tamam. Olur. Tiki Tiki verirsin. Bir küçücük ayıcık varmış, hadi. Tamam. <laughs> Bak böyle kandıranlar oluyor. Az daha kandırıyordum da. Ya da ayıcığımı çıkartayım. Şunu çıkartayım. Evet arkadaşlar. Bir şey yapıyordu da. Neyse. <clears throat> Şöyle azıcık. Evet. Takip. Şu an video yaptım, kimse bilmiyor da. Trix. Takipçimiz. Blob var, güzel. Ama Trix'i var. Trix. Trix. Vermeyeceğim bu arada. Ama ya. Bir dakika, orada tavşan 2019 mu gördüm? Aman istemiyorum zaten. Yine de istemiyorum. Tavşan 2019. Buradan uzaklaşayım ben bir.
Şimdi bana o Periwinkle petine güzel bir pet isterim yani. Binek Joker sadık dost olmaz. Çünkü ben ayıcımı binek yapacağım. 5. seviye istiyorum. 5. seviye Joker sadık dost verene veririm. Oha bak. Joker sadık dost cidden. O kadar X koymasan mıydın? Bu arada bu peti nasıl aldım biliyor musunuz? Yani neyse boş ver ama. Aa, hadi ya. Ya aman ben gidiyorum, hadi bay bay. Gittim. Şimdilik hangi yere gidiyoruz? İnşallah güzel bir şey de. Periwinkle'a güzel bir şey isterim ben ha. İnşallah keşke bir sürü petim olsa. Trix ile Fluff'ım vardı benim. Fluff karşımda oldu. Periwinkle. Cute Horse diye biri attı. Blob istemiyoruz. Mor blob verecek kesinlikle. Tamam, anlaştık kardeşim. Çok teşekkürler. Teşekkürler. Beyaz köpek balığı Pok. Şey Mikus Miki Smig diye bir istek attı. Binek Joker sadık dosta verilmez ki. Aman istemiyorum ben zaten. Şöyle ayıcığım. Minnoş ayıcığım. Şimdi çıkartacağım. Bak reklam sakın girmesin. Black. Binek Black. Rainbow. Benim binek olur sence? Heh. A super horse. Oh. Elos diye biri var. Ondan plag'i alacağım. Şöyle ben Gulce vallahi dedim. Şu isme bakın ya, çok garip. Bu.
Yani bunu tilki kitiye falan, binek tilki kiti olması da veririm. Ben Plague'e veririm bunu. Şöyle Plague nerede? Yazalım Plague diye. Plague, binek Plague'i çok isterdim çünkü. Plague. Binek Plague'i çok istiyorum ben. Bebek neşeli ayıcık. Bebek. Tamam, bunu anlaşır. Bunu anlaşır. Bunu anlaşır. Ya zaten verecek hali yok ya. Yani kamera. Ben bunu anca Joker sattık da vereyim derken. Bak dokunmayın sakın. Dokunursanız ama girer. Ben böyle anladım. Biraz bekleyeceğiz. Tamam, geçer şimdi bak. Gördünüz mü? Hemen. Bak. Görüyorsunuz yani. Ben 5. seviye Joker. 5. 5. seviye Joker Tricks. Geldim. 5. seviye vermiyor ama 5. seviye sadık. Tam olur. Mümkün. Anca 5. seviye olan sadık dost. Bir kere verin. Acaba vermesem mi? Binek ayıcık yapacağım da. Siz bir şey yapıyor. He, o şey yapıyor. 5. seviye sadık dost istiyorum. Joker sadık dost. Evet. Bak şu an o şey yapıyor. Hayır. Ha.
Beşinci seviye. Oo. Periwinkle mı var? Tamam. Okey. Okey. It has diyoruz. Okey. Joker sadık dost ve bu. Hayır, vermeyeceğim ben. Vermeyeceğim. Şuradan kendi çıkarsa ondan yapacağım. Buradan. Bak buradan. Şu an videoyu kapatıyorum. Hepinize bay bay. Bye bye.